Hepinize yeniden merhaba. Biliyorsunuz ki yüz on taşa artık Narses geldi. Bu Ankora'nın eşi. İncelemiştik zaten bu karakteri. Ee, yani baya baya iyi bir karakter. İncelemeleri önceden dört nokta bir civarındaydı. Şu anda muhtemelen dört nokta dokuz beş olmuştur bile. Çünkü yani gerçekten karakter ciddi, ciddi, ciddi anlamda iyi. Bunun için yüz on taş açacağız. Bundan sonra da bir tane de canlı yayından tekrarı olan bir e, videoyu birleştirip sizlere paylaşacağım. Yani bu video içerisinde total iki yüz yirmi tane mor taş açıyoruz. Haberiniz olsun. Keyifli seyirler diliyorum. Bunları buradan çıkarıp bir bak olmuyor mu? Ah, keşke çıkarsaydık, bu karakterleri istemiyoruz. on beş x'te gelmese de olur yani Elhain. O yüzden e, buraları mümkün mertebe eğer karakterleri beğenmiyorsanız koymadan açın. Haberiniz olsun. Hadi bakalım. Bol şans diyelim. Ne geleceği belli değil. E, efsanevi gelir mi? Onu da bilmiyorum. yüz on taş arasında yani en azından bir tane de ekstradan efsanevi alırsak Ankara ile pardon, pardon Narses'le beraber harika olur. Ee, hayır. Bakalım. Normal zaten full mavi çıkması yani oranı o şekilde. Full mavi çıkardık. Full mavinin ertesine efsanevi gibi bir inanış vardır eski şamanlarda. Ya full mavi daha da ilerledik mesela. on yirmi mavi oldu. yirmi mavinin üzerine daha da efsanevi alırmışsın. Altın. Aa, çok o bayağı epik geldi. Tabii epik gelmesi şu anki hesabımız için çok bir anlam ifade etmiyor ama bir puldan dört epik almamız şov oldu. Devam. Hoş, bir önceki yirmiliden de hiç almamıştık yani. Dengeliyor işte kendisini. Kaçıncı ta- taştayız bilmiyorum. Konuşurken ben kaçırdım. Köreye değinmeden edemeyeceğim. En sevdiğim nadirdir kendileri. Her şeyi yapar. Tam tam görev adamı. Hasar vur dersin vurur. Karşıyı sersemlet dersin sersemletir. Not gerçekten güzel bir karakter. Gembo güzel. Deri tazısı iyi. İnsan yiyen, yani bir Demit'e bir insan yiyen çıkardık. Ee, ölümsüzümüz hazır. Körük hakkında daha fazla konuşmayacağım. Kendisini biliyor. Paragon belli bir yere sahiptir oyunda.
Kurzat da fena değil. İsabet arttırma falan verdiği için iyi de yani. Artık bir yerlerde Efsu alalım ya. Hadi ya, son taşa gelmesin Efsu. Daha sağlıklı bir yere gelsin. Soğuk Kalbin zaten oyunda incelemesi var benim kanalda. Hem de iki tane. İkisini de izleyebilirsiniz. Soğuk Kalp de çok iyi. Ama efsanevi arıyoruz artık. Artık efsanevi arıyoruz. Fısıltı baya baya iyi bu arada. Yani fısıltı e, top on epic'ten biri muhtemelen. Çünkü Hydra'ya vurduğu hasar ciddi anlamda iyi. E, yani tavsiye ederim eğer Hydra'da hasarınız azsa ve Hydra'da ciddi bir hasarcıya ihtiyacınız varsa yani fısıltı o karakterlerden biri olabilir. Haberiniz olsun. Ama artık bize efsanevi ver. Geldi. Aha, Elhain on beş x çalıştı. <laughs> Ah. Bu yüzden işte yani sevilmeyen karakterler, hoş olmayan karakterler on beş x'e koyulmaması lazım. Sebebi ise bu. Yani Elhain tabii ki de fena olmayan bir karakter ama yani ister miyiz şu an için Elhain'i? İşte o konuda emin değilim. Bunu yapacağım için bazı arkadaşların canı sıkılabilir. Can, canları sıkılmasın lütfen. Yer açmamız lazım. Ee, altı. Bir altı da buradan yapıştırdık mı? Tamamdır. Buradan da artık Narses'i çıkartıyoruz. Yani Elhain on beş x, ben Elhain'i uzun süre kullandım. Ama e, ciddi anlamda güzel bir karakter. Ama Nekret'iniz vesaire olmadan çok çalışmıyor. Yine de e, hem taş deriyle hem de zalimle beraber birleştirirseniz güzel olabilir. Ondan da Narses'i alıyoruz artık. Evet. Narses geldi. Yani Narses ciddi anlamda çok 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 iyi bir karakter. Ee, bir Taras Mariçka değiller genel anlamda ama Taras Mariçka kadar da bir yerde kuvvetliler yani. Elhain de daha öncesine çıkmamış. Arena gerçekten Arena'da dört nokta sekizi hak, hak ediyor. Ama işte Nekret'e ihtiyaç duyuyor Elhain. Ee, genel olarak bir şeylere ihtiyaç duyuyor ama hasar gerçekten çok fazla. Çünkü hasar çarpanları e, bir şeylerle çarpıyor. Çünkü az şey olmuyor. Bu karakter atak azaltma yemiyor. Artı bu karakterin atağı diğerlerinden fazlaysa yüzde yirmi daha fazla vuruyor. Üzerine A bir vuruyor. A iki dezavantaj başına vuruyor. A üç müttefik koruma güçlendirme ve kalkanı yok sayıp vuruyor. Ee, ve ölürse ekstra tur alıyor. Yani A bir A iki yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Ee, U D K üzerinden hasar verebiliyor. Öldü. Yani hasar çarpanları ciddi anlamda hiç fena olmayan bir karakter ama işte oradaki olay hayatta tutmak güç. O da artık sizin e, eşya kalitenize göre değişiyor. Ama bizim burada ana karakterimiz, bir dakika, bayağı bir karakter çekmişiz gibi. Eten de ilk çıkmış. Eten de daha öncesinde yokmuş. E, Skrank da daha öncesinde yokmuş. Skrank da fena olmayan bir karakter. Orklarda da Orklarda Liburga ve Tuhak çekmişiz. Bunlar da iyilerdir. E, Şövalye hayaletlerinden ise Narses'imizi aldık. Narses dediğim gibi cid-, ciddi anlamda çok iyi bir karakter. Hem H P base bir nuker olmasının yanı sıra defansı da bin üç yüzlerde. Defansı da çok fazla karakterin. E, karşı saldırılardan hasar yemiyor. Eşini zaten oyun füzyonla verdi. Bedavaya verdi. E, bu da yüz on taşa yaklaşık on bin liraya falan denk geliyor bunu almak. E, diye tahmin ediyorum. Yani daha önceden hiç taşınız yoksa satın almak isterseniz on bin T L'ye denk geliyor. Ama oyunda yani bunu imkanı olup satın almayan kalmadı diyebilirim. Haberiniz olsun. Ee, bir diğer taş açılımıyla sizleri baş başa bırakıyorum. Orada da bir tane bir şeyimiz var, efsanevimiz var. O da gerçekten çok iyi. Hadi bakalım, görüşürüz. Hadi bakalım, umarım şeyler yapabiliriz. Yerimiz de var. Posta kutusundalarmış. Hadi. yüz on üç. Ay. Bu arada Narses erkenden gelirse şayet ee, garanti kapanıyor. O yüzden umarım erkenden Narses gelmez. Başka bir Lego gelir. YouTube'a tekrardan atarım ya. Hadi artık. Ne zaman gelir tahmini? Hmm, sonlara doğru gelecek ha. Ya garantinin merhamet bozmaması da çok iyi bu arada.
Garantinin merhamet bozmaması da baya baya iyi. Yok. Hadi. Fena epik gelmedi de. Geldi. Aa, Valkenen çok iyi. Valkenen ciddi iyi bu arada. Var mıydı? Yokmuş. Çok iyi. Valkenen ciddi iyi. Ya Valkenen'in A üç kapatıp A iki A bir ile beraber Hydra'da vurduğu hasarlar canavar. Yani şey şu an bizde var mı? Biz Hydra'da ikinciyiz ha, vurmadığımız için. Normal yok. Daha vurmamış. Valkenen ciddi iyi. En iyi nazar veren hasarcı Va- Valkenen yani şu an Hydra'da. Hadi bakalım. Belki bir tane daha. Back to back. Hmm. Tıklıyorum bundan sonra ya. Bundan sonra tıkladım çünkü çok heyecanlandırdı. Kalp ritmim attı. Yumeko zıp, zıplatır Yumeko. Son onu geliyor Narses tam şuralarda bir yerlerde. Şuralarda bir yerlerde. Aa burada. Ah. Sonda bir tane. Hayırlı olsun.